Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bu videoyu çok keyifli bir şekilde açamıyorum. Ee, çünkü evimizdeki her şey gitti. Evimiz yandı dün. Şöyle. Şimdi her yeri göstereceğim size. Bakalım süreç falan nasıl ilerleyecek bilmiyoruz. Ee, bin bir emekle dizdiğimiz ev, Allah'a şükür can sağ, canımıza bir şey olmadı, öyle düşünüyoruz. Arka kameradan şimdi göstereyim. Hep birlikte görelim. Şimdi biz dün buradan girdik. Ee, Ezel'le buradan fark ettik. Olayı sıcağı sıcağına anlatmak istiyorum. Maçtan çıkmıştık. Ezel dedi ki buradan bir duman çıkıyor. Kapıyı açtığımızda direkt simsiyah bir buhar geldi. Ve şu duvar komple ateş almıştı artık. Alevler içindeydi. Üstümüze doğru geliyordu Ezel'le. Şöyle sıfır beşe alıp çekeyim. Buranın ışığı yok. Burası benim koridorumdu biliyorsunuz ki. Şöyle mutfağı göstereyim. Bazı ışıklar yanıyor. Şöyle bütün iz, bütün eve yayılmış bir şekilde. Şöyle bütün her yer darmadağın olmuş. Şöyle buranın kapısı da kapalıydı. Burası kilerimdi biliyorsunuz ki. Ivır zıvır şeyimdi. Şöyle Berk Sadi'nin odası. Bu şekilde gösterebildiğim kadar gösteriyorum. Şöyle. Bunu da yeni asmıştık. Ee, ben de buradayım. <laughs> Her yer yani. Salonu göstereyim bir de. <coughs> Şöyle koridor mahvoldu. Halı falan hep yanıyordu. Ezel'le birlikte biz direkt girer girmez ben şok içinde kaldım. Şu duvar yandı. Gündüz gözüyle bu şekilde.
Bükülü demir.
Bütün duvarlar gitti. Salonum bu şekilde. Yatak odam şuradan işte akü patlıyor arkadaşlar.
Burada yanmış.
Ee, prizde akü. Akünün pili direkt e, duvara fırlıyor ve dura, duvardan alev, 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 alev alıyor. Konuşamıyorum ya. Vallahi. Şöyle. Şimdi boyacı falan geliyor. Ee, Berksa Medin'de çalışma odası. Bu şekilde.
Şöyle her yer zaten duvarlar falan simsiyah.
Yapılmış.
Komple bu duvarlar yenilenecek.
Beyza evde mi?
Efendim.
Evde mi?
Tamam.
Ee, buraları falan hep hallolacak. Yerde yanmış. Bak.
Parke.
Parke de gitmiş.
Ustam evdeyim ben, sizi bekliyorum.
Bu şekilde. Şimdi boyacı gelecek, bir bakacak bakalım.
Biz de masayı bile kıralım.
Şu karton piyerler. Hepsi gitmiş. Şöyle her şey erimiş. Lavaboda burası komple erimiş. Şuradan sarkmış. Şu şekilde.
Var var.
Evet, yangından e, üçüncü gün şu an. Ellerim girdiğim anda simsiyah olmaya başlıyor bile. Şöyle makineye attık ama çıkartmıyor makine. Bu arada ev tuttuk. Ee, yeni eve taşınacağız. Şöyle temizlediğim evin bu şekilde oluşu beni üzüyor. Etraf bu şekilde. Şimdi fotoğraflarını falan çekeceğim şuraların şey vermek için. Nereden başlayacağımızı bilmiyoruz yani. Televizyon çalışıyor mu acaba? Televizyon bile gitmiş yani. Umarım perdeler çıkar ya. Bari perdeleri kurtarabilelim. Üf, vallahi. Bu silinirse çıkar mı acaba ya? Çıkar gibi. Şöyle baksanıza. Bunlar ne ki acaba ya? Bak şöyle şeyler olmuş. Belki saatin şeyleri falan hep gitmiş. Şimdi hemen e, metle yapabildiğimiz kadar yapacağız. <laughs> Aynadan da hiçbir şey gözükmüyor ama umarım sağ salim halledebiliriz. Bu arada televizyonumuz gitti. Televizyon zaten kırıktı ya. E, onu yaptıracağız. Etraf bu şekilde. Her şeyim gitti ya. Bu süsümü var ya saklıyordum aslında. Yarın taşımacılar gelecek, koltuk yıkamacılar gelecek diğer eve. Duvarlar bu şekilde. Buraları bile eritmiş bak. Gördün mü? Çatlaklar hemen meydana çıkmış. Özellikle şu kısım komple gitmiş yani. Şöyle size detaylıca göstermeye çalışıyorum. Bu arada halılar yıkamaya gitti. Onu da söyleyeyim. Burası komple yanık. Bak parke yok. Gitmiş. Burası giyinme odası. Eşyalar bile simsiyah, böyle renkli durduğuna bakmayın.
Siyah yani. Not klavyesini falan aldı. Alabildiğimizi alacağız. Özel eşyalarımızı toplayacağız şimdi. Allah kimseyi yaşatmasın ya. Tekrardan söyleyeyim. Rabbim gerçekten. Baksanıza bir fotoğraf çekeyim. Evet bebişler. Şimdi ben silip silip şöyle valizin içine dolduracağım. Yani nasıl sileceksem onu da bilmiyorum. Şöyle her şey kapkara oluyor ama bir şekilde halledeceğiz. İncik cincik ne varsa bu valizin içine dolduracağım. Elime ne geçerse, çünkü yarın e, şey taşıma şirketi gelecek. Onlar nasıl koyacak bilmiyorum. Silip silip koyuyorum ki orada bir daha uğraşmayayım. Artık kırılan da kırılır. Yapacak bir şey yok. Rabbim sağlık versin yani. Diyecek bir şey yok çünkü. Yeni ev bu arada temizleniyor. Ee, bu evi de temizlemeye gelecekler ama şu eşyalar çıksa daha iyi olur. Artık bir şekilde halledeceğiz. Perdeler çıkmıyor. Eğer çıkmazsa yeni perde de alınacak. Bilmiyorum yani nasıl olacak. Ama bayağı bir vaktimiz gidecek burada. Umarım sesim de geliyordur bu arada.
Amına kodumun valizi.
Ne oldu?
Patladı.
Aşkım o kadar doldurursam ben de patlarım. Baksana. Üstüme bak. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Sadece o çekmecede vardı canım, değil mi?
He?
Sadece o çekmecede vardı değil mi?
Komodinlerde de var.
Onları aldım.
Aldın mı? Boş mu komodinler?
Evet.
Slipi'ye bak ya. Slipi'nin içi temiz. Neyse gülüyoruz arkadaşlar. Şükür. Vallahi gülüyorum çünkü can sağlığımız yerinde. Eşim çok şükür iyi. Oğlum çok şükür iyi. Yani başka bir şey istemem. Aşkım acaba bu ışıkları deneyip mi götürseydik ya? Çalışıyor mu acaba bunlar?
Hı?
Işıklar falan çalışıyor mu? Çalışmayan gereksiz şeyleri hep atalım ya.
Neyleri?
Çalışmayan gereksiz ne varsa atalım. Ezel'in burada olması da iyi oldu. Ee, şu an onlar Özlem ablalar Baykuş'la birlikte orada takılsınlar.
Daha bir şey söyleyeceğim ben sana. Ya bu temizlik şirketi gerçekten hepsini alabilecek mi, koyabilecek mi ya? Eşyaları. Çok fazla eşya var. Kıyafet, mıyafet, bardak, çanak. Osman abi aradın mı sen? Hadi görüşürüz.
Geçmiyor ya. Allah'ım yarabbim.
Canım. Gel.
Ne? Geçmiyor baksana. Gerçi temizlik şirketi silecek değil mi? Silecek mi bunları? Siler. Bence gelip onlar bunları da silsin. Biz üstlerini toplayalım. Eşyalar sıfır çıkar yani. Bence. Ne diyorsun?
Ve işte şu an eski evdeyiz. Önemli olan şeyleri topluyoruz, valizleri koyuyoruz.
Şunları falan
Ama abi çok kötü ya.
at gitsin ya.
Kafayı, kafayı Ya vallahi billahi kafayı yiyeceğim.
Ama Mete. Şu tablolarımı da
Ya her şey geldiğimiz üst üste geliyor ya.
atacağım.
Öyle.
Yadigar kalsın bu evde.
Taşıma şirketi.
<laughs> Seviyordum ama geçmez ya.
Evi nasıl toplayacak erkekler bilmiyorum.
Gerek yok.
E bak eve giriyoruz hiçbir şey bulamıyoruz.
Bu arada yangın burada çıkıyor.
Çıkıyoruz.
Size yangın hikayesini anlatayım.
Yüzümüz sesi. Düşün.
Ee, Met maçta Mezitli'de.
Çünkü her yer pis.
Ben de maçtayım. Edip Buran Spor Salonu'nda. Ee, ikimizin de maçı var. Berk Sadi de babaannesinde. Babaannesiyle büyük babasında.
Ne diyor abi?
Ezel'le biz... Ezel gelmek istemedi. Maç öncesini anlatıyorum. Ezel gelmeyeceğim dedi. Giyinmemiş. Ben dedim ki niye giyinmiyorsun Ezel dedim. Hani saat geçiyor hadi. Yok dedi ben gelmeyeceğim. Dedim yürü geliyorsun.
Abi.
Ondan sonra
Tamam görüşürüz.
ee, dedi uyuyacağım dedi. Yok dedim. Her neyse maça gittik ettik. Maç çıkışı da o gün de Kuzo vardı. Kızılcık Şerbeti. Ezel'e dedim ki Berk Sadi de yok dedim. Güzel bir kahve yapalım da dedim. Birlikte içelim. Ondan sonra BİM'den bir şeyler aldık işte abur cubur falan filan. Sonra eve bir geldik. Kapının önündeyiz. Şu bizim giriş kapısının önünde. Şurada menfezde bir boşluk var hafif. O olmasa göremeyeceğiz. Ee, Ezel dedi. Bir duman geliyor Göksu dedi. Ne dumanı ya falan filan demeye kalmadan kapıyı açtık, dış kapıyı. Üzerimize bir ateş harladı şuradan. Şöyle. Bu diye. Ne olduğumu şaşırdım. Sonra bir durdum böyle, duraksadım.
Muhabbet
Ezel dedi ki kendine gel dedi, su bulalım hemen.
Randevu
Ben hemen apartmana bağırdım.
Cumhuriyet Mahallesi.
Ee, hemen çıkın yangın var diye.
Abi sana bir şey soracağım. Abi ya.
İşte apartmandakiler duymadı falan, yan kapıyı tekmeledim.
Ben siz toplayacaksınız ya her şeyi.
Onu hatırlıyorum. Ablanın.
Bu A'dan Z'ye her şeyi toplar mısınız?
Ondan sonra e, anlatması bile güçlük.
Abi şimdi şöyle.
Ee,
Bu kıyafetler kaç sayfası?
sonra işte yan daireden su falan aldık.
Şu eşofman altı.
Bardakla taşımaya başladı Ezel.
Onları peki siz toplayacaksınız.
Ondan sonra Ezel'le ikimiz içeri girdik.
Yok iç çamaşırın hepsini ben topladım zaten.
Söndürdük. Söndürmeye çalıştık. Tam söndürürken buradayız Ezel'le.
Sadece sivil pantolon, tabanla falan kaldı.
İşte aşırı duman var. Göz gözü görmüyor.
Hallederim ben abi.
Ezel'i bulamıyorum. Sadece sesini duyabiliyorum.
Çünkü şimdi şimdi çıkamıyoruz biz. Eski
Ee, bir yandan da su döküyorum. Şurada bir grip paspasım vardı.
Biraz yarın iş yükü çok olacak abi ya.
Onu vurdum vurdum. Ondan sonra bir baktım çelik kapı kapandı.
Tamam abi. Allah razı olsun abi. Ben burada otoparkı kapattım girebildiklere.
İçeride kaldık. O sırada itfaiye aramıştım tabii. Hemen Sadi babaları aradım.
Tamam abi. Sabah sekizde ben burada olurum.
Koşun yanıyoruz diye.
Konum atayım mı sana?
Sonra içeride kaldık. Ee, yere yığıldığımı hatırlıyorum şurada.
Tamam atıyorum şimdi.
Yangın buradaydı. Tam tişörtüme gelecekti. Kendimi çektim. Sadece onu hatırlıyorum.
Daha sonrasında işte itfaiye falan geldi. Yangın neyden çıktı? Ee, yatak odasında matkap var arkadaşlar. Matkap şarjda. Sonra bu şarj, yanında da elektrikli bisiklet almıştık biz. Elektrikli bisikletin aküsü var. Aküye temas ediyor ikisi birlikte. Ee, ve şu duvara yatak odasından direkt pil atıyor ve duvar alev alıyor komple. Buralar yanıyor. Diğer odalar sıçrıyor, banyoya sıçrıyor, banyonun tavanını falan diziliyor. Bu şekilde oldu. Şükürler olsun ki evde değildik. Evde olabilirdi Ezel. Ee, daha kötü sonuçlanabilirdi. Ama Rabbim korudu. Şu kokiyi de şimdi hemen götüreceğim. Öyle yani. Dolapların içine kadar kıyafetlerimiz iğrenç bir durumda. Simsiyah yani. Kayınvalidem sağ olsun yıkıyor ama iki üç kere yıkaması gerekiyor. Şöyle simsiyah olarak peçeteyi sürüyorsun. Direkt siyah. Böyle silebildiğimi sileceğim. Artık bu şekilde ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çok şükür bin şükür deyip geçeceğiz.
Şirketle konuştum.
He.
Siz diyor sadece iç çamaşırlarınızı toplayın diyor.
Taşımayla.
Geri kalanı biz hallederiz abi diyor.
Ya. Silip mi koyacaklar?
Yok. Ben bu şirketi arayayım mı?
Baksana buralara gitmiş. Şunları atarız değil mi?
Atacağız. Kalsın onlar.
Şu Berksade'nin şeylerini toplayayım, oyuncaklarını ya. Bunları toplayayım, bayağı uzun olacak bu vlog.